Evet, biraz önce üniversitemden geldim ve artık şu saniyeden sonra mezunum. Dedim ki ben şu an nasıl bir video çekebilirim sizlere? Aklıma şöyle bir fikir geldi. 4 senelik lise hayatım ve 5 senelik üniversite hayatımdan sonra lise ortamı ve üniversite ortamı arasındaki farklar nelerdir? Bunları konuşacağız sizlerle. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz. Bir numara olarak benim aklıma sigara içme geliyor. Lisedeyken çok rastlıyordum ben. Arkadaşlar tuvalete gidiyordu. Tuvaletteyken bir kişi böyle kapının önünde bekliyordu. Hoca gelip gelmediğini kontrol ediyor. Diğerleri de böyle sigaralarını içiyordu. Tabii üniversitede böyle bir ortam yok. Üniversitede isterseniz hocanın yanına gidip hocam ara verelim isterseniz sigara içelim, sigara molası diyebiliyorsunuz ve hocayla birlikte sigara bile içebiliyorsunuz. O yüzden üniversite ortamı lise ortamına göre çok çok daha rahat bir ortam. Şimdi diğer maddeleri de görelim. Bir diğer fark ise arkadaşlar not sistemi. Lisedeyken 1, 2, 3, 4, 5 diye giden notlar bir anda A, A, B, B, C, C, D, D, F, F'e kadar düşüyor. Bu yüzden not sisteminde biraz farklılık yaşayabilirsiniz. Tabii FF almak sizin dersten kaldığınızı gösteriyor. Umarım üniversite hayatınızda hiç FF almazsınız. Ki ben 2-3 kere FF aldım. FF aldığınız zaman bu dersleri bütünlemelerde vermeniz gerekiyor. Eğer bütünlemelerde de veremezseniz aynı dersleri diğer sömestrde tekrar alabiliyorsunuz. Bu şekilde üniversite hayatınız uzuyor. Eğer üniversite için şehir değiştiriyorsanız ve ayrı bir eve çıkıyorsanız yapabileceğiniz en lezzetli yemek makarna olacak. Bir kere bunu kabullenmeniz gerekiyor. Lise hayatında ailenizin yanında yaşıyorsunuz. Ekmek elden, su gölden bir şekilde geçinip gidiyorsunuz. Üniversite için yaşadığınız şehri bırakıp farklı bir şehirde yerleşip ve burada bir yemek düzeni sağlamak çok zor olacak en başta sizler için. Bu yüzden makarna öğrencinin bir numaralı vazgeçilmezi oluyor. Ben lisedeyken herkes okula gelirken defterini yanında getiriyor ve dersi dinlerken not tutuyordu. Ama üniversiteye geçtim, aynı şey benim de başıma geldi. Ya defteri hiç okula götürmüyordum. Hep böyle ön taraflarda böyle çalışkan kızlar oluyordu, gözlüklü falan. Onlar not tutuyordu. Ben de, hatta ben değil, WhatsApp grubu olarak onların başına çöküp onların notlarını fotokopi yaparak sınıfa dağıtıyorduk. Üniversite hayatımda fotokopi çekmekle geçti diyebilirim. Lisedeyken tek derdi kız arkadaş edinmek, arkadaşlarıyla basket maçı oynamak, halı sahalara katılmak ve gezmek, tozmak olan lise öğrencisinin özellikle üniversitenin son sınıflara doğru geçtiğin zaman LinkedIn hesabı açıp kariyer peşinde koşması da ayrı bir ironi. Bir diğer konumuz ise arkadaşlar saç ve sakal oluyor. Özellikle erkekler için bu çok büyük sorun. Çünkü lisedeyken sürekli sakalları kestiriyorlardı ve saçlarımız sürekli kısa oluyordu bizim. Tabii bizden sonraki jenerasyon herhalde biraz daha rahat oldu. Herkes saçları şu an uzatabiliyor diye biliyorum ben. Eğer bilmiyorsam da aşağıda bulunan yorum kısmına yazabilirsiniz. Fakat üniversiteye geçtiğiniz zaman böyle bir sıkıntı yok. Bir kere üniformayı atıyorsunuz arkadaşlar. Serbest bir şekilde istediğiniz gibi okula gidebiliyorsunuz. Saçı sakalı salıyorsunuz zaten. Böyle ayı gibi bir şey oluyorsunuz. <laughs> Bir kere onu söyleyeyim. Baya böyle salıyorsunuz kendinizi. Tabii böyle bir fark da oluyor üniversite ile lise arasında. Bir liseli çalışmasa da geçebilir ama bir üniversiteli çalışsa da geçemez.
Beyler, özellikle size söylüyorum, üniversitede kızlar falan teklif etmiyor. Bununla alakalı ileride başka bir video çekeceğim. Kendinizle alakalı bu durum, özgüveninizle, duruşunuzla, bakışınızla, dış görünüşünüzle, yani komple bir birey olmanızla alakalı bir konu. Tabii bunu dediğim gibi daha sonra değineceğim. Ama üniversitede kızlar teklif etmiyor. Bu yalana hala inananlar var. Sene 2016 diyorum. 2017'ye geçiyoruz. Lisedeyken 5 dakika 10 dakika derse geç kaldığınız zaman yok yazılırken üniversitedeyken bazen derslere hiç gitmediğiniz oluyor. Arkadaşınız sizin yerinize imza atabiliyor. Lisedeyken öğretmenin notlarını bulamazsınız ama üniversiteye geçtiğiniz zaman karşıdaki Copy Center'dan geçen senenin sorularına dahi erişebilirsiniz arkadaşlar. Ve son maddede ise arkadaşlar, bana göre lise ile üniversite arasındaki en büyük fark seneler içerisinde bakış açısının çok fazla değişmesi oluyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten büyüdüğünüzü seneler içerisinde öğrenebiliyorsunuz. Benim üniversite 2'deki kafam ile şu an üniversite sondaki kafam çok farklı. Bu yüzden üniversiteye gittiğiniz zaman gerek üniversitenin ortamı olsun, gerek yaşam koşulları, gerekse hocalardan aldığınız sürekli dersler sizin gelişiminizi çok pozitif yönde etkileyecektir. Bunu unutmayalım. Artık veda etmenin de vakti geldi arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen tuşuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni de arkadan takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.